Mustafa amca, beni tanıdın.
Nereden geliyorsun kızım? Hangi köyden?
Düzce'den hani türkü okumuştum, mektup yolladıydın ya. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim.
Hatırladım, hatırladım. Kendini yorma kızım. İsmin nedir?
Dilber, Dilber Babuş.
Dilber. 3 koca yıl geçmiş. Neden şimdiye kadar gelmedin?
Verdiler beni amca.
Buraya geldiğinden ailenin haberi var mı?
Yok, kaçtım. Duyarlarsa öldürürler beni.
Yaşın 16 var mıdır? Dilber, bak kızım. Reşit değilsin. Annenin babanın izni olmadan ben seni ne kayıt odasına alabilirim ne de sesini radyoda yayınlayabilirim.
Ama Mustafa amca, onca yol geldim.
Burada kalabileceğin bir yer var mı?
Anamın bir kardeşi var.
Teyzen yani. Adresini biliyor musun?
Kaç defa gidip geldiydik.
İyi, güzel. Bak kızım, reşit olunca yine gelirsin, sana bir derleme alırız. Her şey yoluna girer.